Siz verdiğiniz gibi bana görev vermişsiniz. Bildiğiniz gibi. Onları yapacağız şimdi. Arkadaşım var yanımda. O bana kolaylık sağlayacak. Yani onu yanıma aldım. Lazım çünkü. İlk görevimiz çalıya girmeden Mortis çalıya Mortis'le girmeden win al diyor. Burada hemen kıralım. Çalıya girmedim ha. Çalıya girersem, yani görevi tamamlayamazsam ceza var. Siz gene bu videoya yazın. Ben çalıya giremiyorum. Aga. Çalıya giremiyorum ki. Yardım. Mortis'in de on bir seviye değil. Mortis'i yirmi beş rütbe yapma da gelecek arkadaşlar. Yazmışsınız. Çalıya girmedim arkadaşlar. Hadi Poyraz sendeyiz oğlum. Güveniyorum sana. Bu görevi yapmamız lazım. Arkadaşlar bu arada ilk, ilk kupa aldığımızda oluyor. <laughs> Aha, ne yapacağız biz şimdi? Bekleyin. Ay ana. Oynayacağım sana arkadaşlar. Yok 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 yok. Yok. Oh. Poyraz sendeyiz kanki. <laughs> Hadi Poyraz. Dal. Dal oğlum. Hadi oğlum yaparsın sen. Arkadaşlar onun kanalda Emine Bahadır. Niye ismi böyle dersiniz? Vur ona. Uç ona. Uç kanki. Uç. Uç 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 bitsin kanki. Arkadaşlar fena daldık valla. Fena daldık. Pori dikkat kanki, sen önemli elemansın. Ben ne yapacağım sensiz. Aha! İlk ikiye girdik mi? Girdik. Birincilik gelecek mi? Birinciliği de buradan aldık. Poyraz arkadaşımıza selamımızı gönderelim. Bir de yazmışsınız ki Mortis'le üç kilo al. Şimdi onu da hemen arkadaşımıza bildirelim. Yazalım. Uy. Evet arkadaşlar biz hazırız. Mortis'le üç kilo al başlasın. Çalıya girebiliriz yani, haberiniz olsun. Bu öbür görev değil çünkü. Azıcık kaçalım.
Hemen kaçıyorum. Çok iyi. Aksesuarıyla yavaşlattı. Emine Bahadır diye kanal var. Ona da gidin. İyi e, videoları var. Yani ben şimdi deşeceğim onları Mortis'le. Artık çalıya girme var. Deşmek de var. Sasas. Hayır. Hayır. Bir kilimizi aldık. İyi, çok iyi. <laughs> Kilini çaldık. Poyraz abimizin. Bu arada e, full hesabı yanımızdaki arkadaşımız profesyonel bir oyuncu. Çok iyi oynuyor. Evet arkadaşlar. Kaç Poyraz. Kaç. Koç. Sen çok iyisin ya. Bravo be. İkinci kilimizi de aldık. Son bir kill. Dayan Poyraz. Dayan Poyraz. Dayandın. Tamam, orada arkadaşı var onun, biliyoruz. Oo yok. Üç oldu. Üç oldu. Üç oldu. Üç oldu be. Evet arkadaşlar, görev başarılı. Bakalım buradan win gelecek mi? Birazcık zor. Ama bizde Poyri babamız var tabii ki de. Mortis'i otuz yirmi beş rütbe yaptım bölümü de gelecek. Poyraz aslında daga alsa ben Maisie'yi rahat olurum. Aga unutmuşum unutmuşum ya. Poyraz her şey sende oğlum. üç kili aldık. Sendeyiz.
Have much fear, Mortis is here.
Evet arkadaşlar, olmadı. Poyraz abimize buradan bir like'ımızı gönderelim. Çok iyi oynadı. Ben de Brawl Stars sonunda kara pantolon. Gördüğünüz gibi üç kill, beş ölme, bir ölme, iki kill. Çok iyi. Evet, çok iyiyiz. Şimdi arkadaşlar demişsiniz ki hesabını göster abi.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Arkadaşlar başlıyorum hesap göstermeye. Bir sekiz kupalık Edgar'ımız var. Ee, burada Doktor Edgar, kara maskeli ve saf gümüş Edgar'ımız var. Edgar. Ee, burada da ışık meleği koltuğumuz var. Köpek balığı, haydut kolt ve rock yıldızı koltuğumuz var.
Things are right.
Su kikimiz var. Su kik'te de böyle kostümler. Kit, Leon. Leon da bu. Kit de normal. Dynamite'da küflü Mike'ımız var. Rico'da iki tane bir sürü iyi kostümümüz var. Burada göstereyim. Sandy öyle değil. Yani öyle iyi bir kostüm yok. Brock'ta bu var. Bir de e, şey Brock'larımız var. Burada var. Süper Ranger Brock. El Primo'muzda bu var. E, seviyelerine de bakın. Yıldız gücüdür falan. E, başka neyde var? Boğa'da var. sekiz bitte var. Nita'da var. Frank'te bir sürü var. Yani bir sürü demeyeyim de birkaç tane var yani. Frank böyle. beş efsane star hediyesi vermişti değil mi arkadaşlar? O zaman çıktı bana. Şöyle de bir sürü kostümümüz var yani tüm kostümler ama tabii ki kalkan kostümler yok. Ba- Bandita Shelly, P S G Shelly, Klasik Shelly, Squad Buster Shelly, Yıldız Shelly, Şehir Shelly. Burada da öyle çok yok. Bu var, bu var, bu var. Yani bunu bir ara kasıyordum. Evet arkadaşlar, şeyimiz gitmişti. Şimdi tekrardan başlayalım. Mortis, Juju, Juju kasma videosu gelsin mi? Diyorum size. Ee, soruyorum Juju kasma. Hangi e, yirmi dört saat neyle kasayım? Mortis'le kasacağız. Juju'yla size soruyorum. Böyle Hank'imiz var. Hank'te var mı herhangi bir kostümümüz var. Köpek balığı Hank. Öbürleri zaten saymıyorum. Eş gibidir, onlara çok önem vermiyorum. Çıkmış mıdır bilmem. Belimiz Bel'de bu kostüm var. Fang'de yok. Buster. Buster kasmaya da Fang kasma da gelebilir. Bonnie'de iki tane var. E, Stu'da vardı değil mi? Var. Angelo. Sen. Grey'de olması lazım ya. Ha, var zaten.
Raf'ta var.
Find a foe!
Willow'da var. O, o Janet'ta var.
I am dangerous.
Gale'da yok.
Gotta stay calm.
Gus'ta var ya. İyi. Colette'de çok iyi bir kostümümüz var. Daha var mı? Yok. Öbürlerini almamışım. Colette'de kasabilirim iyi. Buzz kasabilirim. Buzz'da, Buzz'da var. Lola'da var.
Max to the
Max'te çok var.
See ya! Let's go. Come on, zip zip.
Ne, bende Melek Max mi var?
Time.
Lan ben niye bunu yeni fark ediyorum? Nasıl? mister P. Draco. Draco kasıyordum, o yüzden kostüm almıştım. Piper. Pembe Piper. Tick de yok. Mandy de var. Sarah da var. Poco yok. Delirtme beni oğlum. Oğlum. Az kaldı. Penimiz de var. Bir kostüm daha var. Göstereyim mi? Göstereyim, vardı sanırım. Var mı? Yok. Tavşan peni bende nasıl yok? Ha doğru, o öbür. Barley'den tüm kostümleri var Barley'in olan bizde. Altın Barley, büyücü Barley, akçaağaç Barley, kırmızı büyücü Barley, e, sihir şövalyesi Barley. Sizce e, bunun gümüşle altınını alayım mı? Yani tüm şeylerini maxlayayım mı? Size bağlı.
Your best is my worst.
Şeyde var, Carl'da, Emz'de var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Jesse'de var. Tek bu mu var? Yo, Jesse'de var. O. Ha, bu var, bu var, bu var.
Say hello to my little friend.
Cinimiz de var. Uy, cinde iki tane çok iyi kostüm var ya. Bataklık cin nedir?
Be free!
Bir de o Bibi'de çok iyi kostüm var ya.
Sayonara! Konnichiwa! Bubble trouble!
Lu'da var. Benim neredeyse var Maisy'de de yirmi dokuz taşlık.
Ready to face the flames. Pirate
G e, o Daryl. İyi. Daryl'ımızda da var. Spike'da çok iyi kostümleri var. Sakura Spike, Robot Spike, Maske Spike, Kara Lord Spike, Kundakçı Spike. Bir ne yok? Bir Kaka Spike'la çizgi film Spike almayı da düşünmüyorum. Dag'ımız var. Nani. Nani'de bir tane daha vardı. E, Pearl'de iki tane var. Nani'de iki tane var lan. Evet. Retro Nani.
Otis'te nasıl yok ya? Otis'i kasıyordum.
Ready to roast
Pearl'e bakmıştık. Tamam, en başa geri döndüysek tamamdır.
Wait a minute.
Arkadaşlar bu kadar da videomuz. Ee, yani hafta ya cuma cuma ya da hafta sonu çekeceğim. Çekeceğim arkadaşlar. Şey çekeceğim yani. Mortis kasmayı arkadaşlar. Mortis kasmayı çekeceğim. Kaçırmayın. O yüzden görüşürüz ve bay bay.